T24 Haber Merkezi'nden merhabalar. Bugün 22 Aralık 2022. Ben Metin Kaan Kurtuluş, Barçın Yinanç'la birlikte yeni bir dış politika ile içli dışlı programında karşınızdayız. Bugün Barçın Yinanç bize uzaktan bağlanıyor. Merhaba Barçın.
Merhaba.
ABD'de uzun süredir savunma bütçesi konuşuluyordu. Dev bir savunma paketi ve bu her sene Türkiye'nin de gündemine bir şekilde giriyor, özellikle son 2 senedir. Bu daha önce S-400'ler sebebiyle CAATSA yaptırımlarının konuşulduğu dönemde olmuştu. Bu sefer de savunma bütçesi Türkiye'de neden konuşuldu? Çünkü içinde Türkiye F-16 satışını zorlaştıracak maddeler vardı. Bu maddeler çıkarıldı Temsilciler Meclisi'nde ve Biden'ın masasına bu maddeler olmadan geldi. Dolayısıyla mevcut durumda Senato F-16'lar, Türkiye F-16 ve modernizasyon kiti satışı konusunda topu şimdilik Biden'a atmış oldu. Ama Biden F-16 satışını gündeme getirdiğinde süreç doğal, alıştığımız şekilde işlerse Dışişleri Bakanlığı Türkiye F-16 satışını tekrar Kongre'ye gönderecek ve Kongre'de bu konunun ele alınması gerekecek. Ve bu neden önemli? Çünkü Kongrede hala Türkiye F-16 satışına çok ciddi anlamda karşı olan isimler var. Bunun da başını Senato Dış İlişkiler Komitesi'nin Demokrat Başkanı Bob Menendez çekiyor. İlk önce Biden nasıl bir süreç izleyecek, ne tür bir şey planlıyor olabilir diye sormak istiyorum. Bu sorunun birinci kısmı. İkinci olarak da Barçın şunu ekleyeyim. ABD NATO'nun tepesinde bulunan bir ülke, bunu biliyoruz. Ve NATO ABD için çok önemli ve NATO'ya İsveç ve Finlandiya'nın alınmasının da ABD için çok önemli olduğunu biliyoruz. Şimdi İsveç üyeliği sık sık F-16 ile karşılıklı ipotekli mi diye konuşuluyor. Neden? Çünkü Türkiye İsveç'in üyeliğine hala çok sıcak bakmıyor. Bu konuda da yorumlarını dinlemek isterim.
Evet, aslında hatırlatmak gerekir ki İsveç-Finlandiya'nın NATO üyeliği aslında Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması üzerine gerçekleşti. Ve savaşın da 10. ayında dün itibariyle ilk kez Ukrayna lideri Zelenski de Amerika'daydı. Kongrede de gördük Zelenski'yi. Aslında Amerikan yönetimi özellikle Türkiye'yi F-35 programından çıkardıktan sonra, Türkiye'nin Rusya'dan S-400'leri alması nedeniyle F-35 programından çıkarmasından sonra bir anlamda tırnak içinde hem Türkiye'nin gönlünü almak hem de yani Türkiye'yi çok daha fazla kendisinden uzaklaştırmamak amacıyla F-16 satabileceğini, Türkiye'nin elindeki mevcut F-16'ları modernize edecek kitleri verebileceğine dair sinyali aslında gayri resmi kanallardan göndermiş ve onun üzerine Ankara resmen başvuruda bulunmuştu. Yani aslında Amerikan yönetimi, Biden yönetimi Türkiye'ye F-16 satmak istiyor. Ama bunun için de Kongrenin onayına ihtiyacı var. Kongrede de sağından soluna, yani demokratından cumhuriyetçilerine Erdoğan Türkiye'sine karşı çok yüksek bir alerji olduğu gibi özellikle Türkiye karşıtı lobilerinde son yıllarda hiç olmadığı ölçüde bu konuda çok alert olduklarını söylemek gerekiyor. Yani Türkiye'ye atılacak herhangi bir pozitif adıma karşı hemen harekete geçiyorlar. Şimdi F-16 ve İsveç, Finlandiya'nın NATO üyeliği arasındaki bağlantıya gelirsek, bu konuyu Washington, Ankara, işte Finlandiya, İsveç dörtgeni diyelim, aslında bir üçgen, hiçbir zaman taraflar resmi olarak F-16 satışıyla iki Nordik ülkesinin üyeliği arasında bir bağlantı olduğunu kabul etmeyeceklerdir. Ama ben açıkçası ortada bir dolaylı bağlantı olduğunu düşünüyorum. Ama burada yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan meselesi var. İhtimalen Biden yönetimi Ankara'ya F-16 satışına çok istekli olduğunu ancak kongreyi ikna etmekte zorlanacağı mesajını veriyordur. Ve resmen dile getirmese de, gayri resmi şekilde dile getirmese de eminim satır aralarından Ankara belki şöyle bir mesajı okuyordur. Türkiye'nin İsveç, Finlandiya'nın üyeliğine evet demesi ve parlamentosundan geçirmesi Biden yönetiminin kongreyi ikna etmesi açısından elini güçlendirici bir faktör olacaktır. Ama Ankara'nın zaviyesinden baktığımızda ise ihtimalen Ankara'da NATO üyeliğini belki de elinde bir koz olarak tutmak istiyor. Yani ben önce şu F-16 satışının gerçekleştiğini göreyim, onun üzerine Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğini onaylayayım şeklinde bir denklemi kendi açısından kurmuş olabileceğini açıkçası düşünüyorum. Ama elbette ki özellikle İsveç ve Finlandiya ya bizim üyeliğimizi ne zaman onaylayacaksınız diye sorduklarında tahmin ediyorum Ankara'nın, tahmin etmiyorum kesinlikle Ankara'nın yanıtı bu bize bağlı değil, bu size bağlı. Sizin atacağınız adımlara bağlı. Siz bizim istediğimiz adımları ne ölçüde hızlı bir şekilde atarsanız biz de o ölçüde hızlı bir şekilde sizin üyeliğinizi onaylayacağız diyorlardır. Yani bir F-16 bağlantısı kurmuyorlardır elbette ki İsveç ve Finlandiya ile temaslarında.
Evet, aslında Biden'ın bu F-16'lar konusunda izleyebileceği farklı yollar da var. Mesela bu ulusal güvenlik meselesi diyerek bypass etme ihtimali de var kongreyi. Ama yayından önce eski Washington Büyükelçisi Türkiye'nin Namık Tan'la konuşma şansı buldum. O bunu Biden'ın çok tercih etmeyeceğini, başkanların genelde bundan kaçındığını söyledi. Ayrıca yine başkanların farklı araçları da olduğunu belirtti Namık Tan. Ne gibi? Mesela demokrat çoğunluklu bir senato var şu anda. Başkanın Biden'ın bu yönde bir karar almasında aslında senatodaki demokratları ikna etmesinin çok da zor olmayacağını belirtti. Ayrıca Lockheed Martin, bu F-16'ları yapan şirketin çok da güçlü bir lobicilik grubu olduğunu ve bu lobilerin bipartisan, yani hem cumhuriyetçilere hem demokratlara etki edebileceğini özellikle dikkat çekmek gerektiğini söyledi. Ama sen dedin ki İsveç, Ankara İsveç'e diyecek ki biz bu sürecin ne kadar hızlı ilerleyeceği size bağlı. Bu aslında önemli bir gelişme yaşandı bu hafta. Çünkü Türkiye'nin NATO üyelik sürecinde İsveç'ten en önemli beklentilerinden biri iadeler. Bunu sık sık hem Mevlüt Çavuşoğlu hem Cumhurbaşkanı Erdoğan dile getirdi. Bu hafta yargı kararıyla Today's Zaman eski genel yayın yönetmeni Bülent Keneş'in Türkiye'ye iade edilmeyeceği bildirildi, karar verildi. Dışişleri Bakanlığı da buna tepki gösterdi, memnuniyetsizliklerini dile getirdi. Bugün de bu programın yayınlandığı saatlerde de İsveç Dışişleri Bakanı Billström Ankara'da olacak temaslar için. Yani İsveç'in Türkiye'ye yönelik o diplomasi atağı sürüyor. Süreç nereye doğru evrilecek Barçın, ne bekliyorsun?
Kaan, aslında biz bu programda sıklıkla konuştuğumuzda söylemiştik. Ben açıkçası iadeler konusunda İsveç'in istese bile özellikle kendi yargı sistemi nedeniyle çok fazla, çok sayıda iadede bulunma şansının çok olmadığını en başından beri söylüyorum. Ve de daha çok Türkiye'nin belki sayılardan çok kendisine karşı olarak gördüğü Türk karşıtı grupların İsveç ve Finlandiya'da bundan sonra ne kadar rahat edip etmeyecekleri, hayatlarının ne kadar zorlaşıp zorlaşmayacaklarına daha çok yoğunlaşacağını düşünüyorum ki zaten Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da İsveç Başbakanı ile görüşmesinde bir anlamda basın toplantısı öyle bir mesaj vermişti. Yani sanki hani sayılara çok takılıp kalınmaması gerektiğine dair bir mesaj vermişti. Çünkü demin de söylediğim gibi aslında şu anda İsveç hükümeti gerçekten bir an önce NATO üyeliğini gerçekleştirmek istiyor ve mümkün olduğunca da Türkiye'nin taleplerini karşılamak istiyor. Ama elbette ki kendi demokratik standartlarının oluşturduğu sistemin el verdiği ölçüde. Şimdi ancak şunu da altını çizelim. İsveç Türkiye'nin de hassasiyetlerinin farkında. O nedenle örneğin bu haber çıkar çıkmaz İsveç Dışişleri Bakanı'nın bir nevi jet hızıyla Ankara'ya gelmesi tabii dikkat çekici. Onun dışında da geçtiğimiz günlerde İsveç bir bilgi notu yayınladı ve bu bilgi notunda neler yapıldığına dair İsveç hükümetinin bir anlamda Türkiye'yi ikna etmek için şimdiye kadar attığı adımların bir listesini sundu. Örneğin bu listeye baktığımızda İsveç Güvenlik Polisi SAPO'nun Eylül'de Türkiye'ye bir heyet gönderdiği ve Milli İstihbarat Teşkilatı'yla oturup özellikle uzun vadeli bir işbirliği mekanizmasının ayrıntılarının konuşulduğunu anlıyoruz. Yine bu listeye baktığımızda şöyle söyleniyor. SAPO'nun ve İsveç Polis Otoritesi'nin özellikle İsveç ulusal güvenliği ve organize suçlara dönük tehditlerle ilgili ya da organize suçla ilgili PKK'nın oynadığı role dair yeni bir değerlendirme yapmakta olduğu söyleniyor bu listede. Yine benzer şekilde 1 Temmuz itibariyle yeni bir terörle mücadele kanunu çıkarıldığı belirtiliyor. Onun dışında İsveç'te terör örgütlerine katılmış olmak bizatihi suç sayılmıyor. Bunu suç saymak için Kasım ayında anayasanın değiştirildiğini ve bunu takiben de uygulamaya koymak için yeni bir yasanın çıkarılacağını söyleniyor. Ve tabii ki bu listede iade meselesi de var ve gayet samimi bir şekilde de aslında şu söyleniyor. İsveç'in geçtiğimiz günlerde bir Türk vatandaşını iade ettiği, birkaç yıldan beri hani bunun ilk kez olduğu ancak son birkaç yılda dördüncü kez bir iade gerçekleştirdiklerini belirtiyorlar. Ve bu anlamda da İsveç Adalet Bakanlığı'yla Türk Adalet Bakanlığı'nın yakın şekilde çalışmaya devam edeceklerini ve elbette ki İsveç'in kendi yargı sistemi çerçevesinde de konuyu yakından irdelemeye devam edeceklerini belirtiyorlar. Benim tahminim bugün hiç kuşkusuz İsveç Dışişleri Bakanı Ankara'daki temaslarında bu listede kamunun bildiği bilgileri aktarıp bizim ihtimalen bilmediğimiz başka hassas bilgileri de aktaracaktır diye tahmin ediyorum Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na.
Evet, temaslar bugün devam edecek ve zaten bu sene sonuna kadar artık kesinlikle meclisten geçmeyeceğini İsveç'in de Finlandiya'nın da NATO üyeliğini konuşmuştuk. Gelecekteki süreç nasıl şekilleniyor, bunun takipçisi olmaya pek tabii devam edeceğiz. Ama bölgemizde bugün önemli bir başka gelişme yaşanıyor Barçın. Senin de yakından takip ettiğin bir konu. Özellikle bu yüzden senin detaylıca bu konuda düşüncelerini merak ediyorum. Çünkü İsrail'de uzun süredir planlanan aşırı sağcı koalisyon kuruldu. Buna sadece sağcı demek yetmiyor bu koalisyona. Çünkü İsrail tarihinin en sağcı ve en belki de tartışmalı koalisyonundan söz ediyoruz. İçinde LGBTİ karşıtlığından İslam karşıtlığına neredeyse bugün tartışmalı olan Batı dünyasında da ülkemizde de birçok konu bu koalisyonun içinde var. Ve başında Türkiye'nin çok yakından tanıdığı bir isim Benjamin Netanyahu var. Bu koalisyon konusundaki biraz düşüncelerini alabilir miyim?
Aslında enteresan bir şekilde İsrail'de göreve gelmesi beklenen koalisyon hükümetiyle Türkiye'deki AKP, MHP koalisyonu ve ona dışarıdan bir nevi destek veren aşırı muhafazakar gruplar arasında ben çok büyük ortaklıklar görüyorum, benzerlikler görüyorum diyelim. Örneğin Benjamin Netanyahu aslında Merkez Sağ Partisi'nin en sağında yer alan bir lider olarak gitti. İsrail sağının en uçlarında yer alan aşırı sağcı liderlerle bir koalisyon kurdu. Çünkü bunun dışında bir koalisyon kurması söz konusu değildi. Bu anlamda da aşırı sağcılara, aşırı uçlarda yer alan küçük sağcı partilere de çok önemli tavizler vermek durumunda kaldı. Aslına bakarsak bu sağcı, aşırı sağcı liderler senin de söylediğin gibi LGBTİ'lerin aile değerlerine bir tehdit oluşturduğunu düşünüyor. Örneğin kadınların toplumdaki konumuna bakışlarıyla AKP-MHP koalisyonu destekçilerinin bakışları arasında çok büyük bir fark olmayabilir. Zira hükümette yer alması beklenen liderlerden Avi Muaz örneğin kadının en önemli katkısının evlilik ve aile kurumuna olduğunu savunan bir kişi. Kadınların orduda görev yapmaması gerektiğini, toplumsal cinsiyet eşitliğine dair öğretilerin eğitimden çıkarılması gerektiğini savunan bir kişi. Ve ilginçtir ki bu kişinin özellikle eğitim konusunda sorumluluk üstlenmesi söz konusu. Şimdi biz nasıl ki Türkiye'de Türk toplumundaki özellikle seküler kesimler iktidarın işte dinci bir takım vakıflara vermekte olduğu maddi desteklere tedirginse, Bugünün İsrail'indeki daha az muhafazakar, daha seküler diyebileceğim kesimler de açıkçası bu tavizler nedeniyle bir anlamda yaşam tarzı endişesi duyuyorlar. Çünkü özellikle bu ultra ortodoksların toplum üzerinde çok fazla yük oluşturduklarını, topluma geri verdikleri azken hükümet bütçesinden aldıklarının çok yüksek olduğunu düşünüyorlar. O nedenle sadece Filistin davası açısından değil ama İsrail toplumunun dokusu açısından da çok tartışmalı bir hükümetin göreve geldiğini söyleyebiliriz. Üstelik de hani hakikaten bu İsrail tarihinin herhalde en sabıka kaydı yüksek hükümetlerinden biri. Çünkü örneğin tek bir kişinin oyunu alabilmek için bir partiyi koalisyona katabilmek için o partinin den hükümete üye olacak kişi geçmişte vergi kaçakçılığından hapse girmişti. Dolayısıyla siyaseten bakanlık görevi yapması söz konusu olamayacağı için meclis bir değişiklik yaptı onun için. Ama sadece bu kişi değil, başkalarının da sabıkaları var. Özellikle de Filistin davasıyla ilgili konulardan dolayı, değil mi Kaan?
Evet. Evet, özellikle Filistin davası Türkiye için çok hassas bir konu olduğu için burada aslında ek endişeler oluşuyor. Çünkü şiddet yanlısı politikaları destekleyen dini Siyonizm ve Yahudi gücü gibi partiler var bunun içinde. Tabii sadece İslam karşıtı değil, aynı zamanda Filistin davasının yanı sıra Ortodoks partiler de var. Şaş ve Birleşik Tevrat Yahudiliği gibi. Bu Yahudiliğin bile tanımını değiştirme konusunda bazı adımlar atabileceğini konuşuyordu İsrail basını bugün. Ama Filistin davasında kalalım. Şimdi aşırı sağcı bir koalisyon var. Netanyahu politikaları Likud'un belirleyeceğini iddia ediyor. Ama koalisyonlarda sürecin genelde böyle işlemediğini biliyoruz. Türkiye ile İsrail uzun süredir ikimizin de beklediğinden, konuştuğundan, burada sıkça dile getirdiğinden hızlı ilerleyen bir normalleşme içinde. Büyükelçi atamaları yapıldı, tam diplomatik temsiliyete dönüldü. Şimdi böyle bir hükümetin kurulması, göreve gelmesi durumunda, tabii ki şu anda daha göreve gelmedi bu bahsettiğimiz koalisyon. Ama başlamalı durumunda Filistin politikasını sert şekilde beklendiği gibi hissetmeleri durumunda normalleşme nasıl etkilenecek Barçın?
Normalleşme hiç kuşkusuz etkilenecek. Ancak öncelikle tabii bizim şunu görmemiz gerekiyor. İsrail Başbakanı Netanyahu ne kadar dediğini yaptırabilecek? Yani ne kadar aşırı uçlardaki koalisyon ortaklarını Filistin davasında zapturapt altında tutabilecek? Çünkü şunun altını çizelim. Bir anlamda Netanyahu koalisyonu kurabilmek için kuzuyu kurda teslim eden bir tavır takındı. Ne yaptı? Örneğin Itamar Ben-Gvir gibi aslında ırkçı söylemi nedeniyle ve Araplara karşı oluşmuş olan bir takım terör örgütlerine destek nedeniyle hüküm giymiş bir kişiyi tutuyor ve güvenlikten sorumlu bir pozisyona getiriyor. Dolayısıyla ne kadar bu kişileri kontrol altında tutma imkanına sahip olacak, ne kadar onları kontrol edecek, bu çok ciddi bir soru işareti açıkçası. Eğer bu isimleri kontrol altında tutamaz ve atılacak bazı adımlar da özellikle Filistin cenahında bir takım infiallere yol açarsa Türkiye-İsrail normalleşmesi çok ciddi şekilde bir süreliğine en azından tehlikeye girebilecektir. Çünkü şunu unutmamamız gerekiyor. Türkiye seçim dönemine girmiş durumda ve geçmişte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçimler nedeniyle İsrail karşıtlığını ciddi şekilde gündeme getirmişti. Örneğin 2018'de Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğini Kudüs'ten Tel Aviv'e çekme kararı aldığında Ankara, Washington Büyükelçisi ile Tel Aviv Büyükelçisi'ni danışmalarda bulunmak üzere geri çekti. Ama bir süre sonra Washington Büyükelçisi'ni geri gönderdi, Tel Aviv Büyükelçisi'ni geri göndermedi. Aslında meselenin başlangıcı Amerika'nın almış olduğu bir karar olmasına rağmen Erdoğan Tel Aviv Büyükelçisi'ni geri göndermedi. Neden? Çünkü bu olaylar Mayıs ayında gerçekleşti. Yani Amerika'nın kararı Mayıs ayında alındı. Haziran ayında ise Cumhurbaşkanlığı seçimleri vardı. Cumhurbaşkanlığı seçimleri varken Tel Aviv'e Büyükelçisini göndermek istemedi. Yani bir nevi İsrail'le ilişkileri iç siyasetin bir parçası yaptı. Dolayısıyla geçmişten bir ders alır ve seçimler olmasına rağmen İsrail'den gelebilecek Filistin davasını zedeleyici adımlara karşı daha kontrollü tepki verme yoluna gider mi? Yoksa tam tersine seçimler nedeniyle aşırı muhafazakarların oyuna ihtiyacım var deyip yine olası bir takım İsrail adımlarına karşı sert çıkar mı? Bunu tabii Tamamen sadece Erdoğan'ın kendi yapacağı hesap kitap üzerinden bakmamız gerekiyor. Seçim nedeniyle belki bu normalleşmenin bir süre en azından temas trafiği bakımından biraz yavaşlamasını beklemek doğaldır diye düşünüyorum. Ama tahmin ediyorum özellikle ilişkilerin ekonomi ayağı, ilişkilerin diyelim ki işte akademik olsun, siyasetin dışında kalan ayakların ise ihtimal son hız devam etmesi beklenir diye düşünürüm. Bir de şunun altını çizelim. Elbette ki Türkiye-İsrail normalleşmesinin önünü açan 2021'de Benjamin Netanyahu'nun iktidarı kaybedip 12 yıllık koltuğunu bırakması oldu. Bunu unutmamamız gerekiyor. Ama Netanyahu seçildikten sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da bir telefon görüşmesi yaptığını da biliyoruz. Dolayısıyla en azından bu telefon görüşmesinin yapılmış olması Ankara'da Netanyahu'lu bir hükümete hazırlanıldığının gösterilmesini işaret ediyor bize.
Evet, dediğin gibi İsrail-Türkiye ilişkilerinde böyle konular sıkça gündeme gelebiliyor. 15 Mayıs 2018'de çekmişti Türkiye son olarak büyükelçisini ve 2022'de bu seneye kadar bir atama yapılmamıştı ve geri çekildiğinde bu 15 Mayıs tarihinde bu bahsettiğin tartışmalar yaşanırken dediğin gibi Başbakan Benjamin Netanyahu'ydu İsrail'de. Barçın'a çok teşekkür ederek gözden kaçmasın diyoruz. Barçın bugün aramızdan erken ayrılıyor. Çok teşekkür ederiz katıldığın için yoğun zamanında. Ve gözden kaçmasında başlıklarımız şöyle. Gözden kaçmasındaki ilk başlığımız Arnavutluğun, Balkan ülkesi Arnavutluğun 3 tane Bayraktar TB2 alma kararı için anlaşma imzalaması oldu. Bayraktarlar son zamanlarda özellikle bu sene 24 Şubat'ta başlayan Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra dünyanın en çok konuşulan silahlarından biri haline geldi. Bildiğiniz gibi Bayraktar yöneticileri dünyanın önde gelen birçok gazetesiyle konuşma yaptı ve Türkiye'nin diplomasisinin de önemli bir parçası haline geldi Bayraktarlar. Arnavutluk ülkesi de bu doğrultuda Bayraktar TB2 alan en son yeni ülke oldu. Dünya Kupası finali bu pazar günü oynandı. Dünya Kupası 4 seneliğine veda etti. Arjantin dünya şampiyonu oldu. Fransa'yı penaltılarda geçerek çok da heyecanlı bir futbol karşılaşması izledik. Ama turnuvanın finali başka konularla da konuşuldu. Mesela örnek olarak et restoranları sahibi Nusret Gökçe'nin sahaya girip Dünya Kupası'nı kaldırması, aynı zamanda Messi'nin ona tepkisi değil, konuşulan, sadece Türkiye'de değil tüm dünyada konuşulan ve espri konusu olan durumlardan biri oldu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da Katar'daydı ve şu anda dünyanın en tartışmalı insanlarından biri olan ve artık dünyanın en zengin değil en zengin ikinci insanı olan Elon Musk'la el sıkıştı. Elon Musk bildiğiniz gibi Artık sadece teknoloji devlerinin değil, aynı zamanda dünyanın en önemli sosyal medya platformlarından Twitter'ın da sahibi. Tabii ki sosyal medya günümüzde sadece günlük hayatta ve sosyal hayatta değil, siyasette de çok önemli bir rol oynuyor. Musk ve Erdoğan daha önce de görüşmeler yapmıştı. Tesla kurucusunun Erdoğan'la görüşmeleri dünya basınına ve Türkiye'de yansımıştı. Konuşulan bir konu. Turnuvada ikisi tekrar el sıkışmış oldu. Bir başka önemli gelişme, Kuzey Suriye'de ABD ve SDG ortak operasyon yaptı. Geçen haftalarda Türkiye'nin hava operasyonundan, hava harekatından sonra ABD ve SDG'nin tekrar devriyelere başladığını buradan hatırlatmıştık. Bu operasyonda önemli bir gelişme tabii ki, çünkü SDG ile ABD'nin ilişkisi Türkiye'nin ABD ile ilişkilerinde en önemli başlıklardan biri. Çünkü bu iki ülke terör örgütü tanımı konusunda SDG üzerinde anlaşamıyor. ABD Suriye'de SDG ile ortaklığını sürdürüyor. Türkiye ise SDG'yi bir terör örgütü olarak tanımlıyor. Bu da önemli bir gelişme tabii ki. <clears throat> Bir başka bu haftanın en önemli gündem başlıklarından biri Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin 24 Şubat'tan bu yana ilk yurt dışı ziyaretini yapmasıydı. Bu ziyareti de en yakın müttefiki ABD'ye yaptı. Burada Joe Biden'la görüştü. Joe Biden, ABD'nin Ukrayna'ya Patriot hava savunma sistemleri sağlayacağı konusunda bilgi verdi. Bunu açıkladı ve daha sonra Zelenski o ABD Kongresi'nin ortak oturumuna seslendi. Yani hem Temsilciler Meclisi'nden hem Senato'dan insanlar vardı. Bu konuşmada bir kez daha Ukrayna'nın kazanacağına dair vurgu yaptı. Yardımlar konusunda biraz da Senato'da Ukrayna'ya silah yardımına karşı insanlar olduğunu bildiği için sanıyorum buna vurgu yaparak dedi ki siz hayır işi yapmıyorsunuz, aslında bir yatırım yapıyorsunuz. Ukrayna'nın gelecekte özgür olduğu, kurtulacağı döneme vurgu yaparak aynı zamanda tabii ki Ukrayna'nın zaferi konusunda vurgular yaptı. Desteğinin sürmesini istedi ABD'nin. İleride bunlar tabii ki çok konuşulacak görüntüler olacaktır ekranınıza yansıyan. Bir noktada da Zelenski'nin burada daha önceki programlarda da konuştuğumuz gibi sadece savaş konusunda değil, aynı zamanda bu işin biraz da PR yönünü çok iyi yönettiğini söylemişti. Kongrelerde uzaktan konuşmalar yaptı. Dün de ABD Kongresi'nde yaptığı konuşma gerçekten etkili bir konuşmaydı diyelim ve son olarak radarımızda ne var ona bakalım.
Programın başında da konuştuğumuz gibi İsveç Dışişleri Bakanı Billström bugün Türkiye'de temaslar gerçekleştiriyor. Bu saatlerde bir basın toplantısı yapması bekleniyor programın yayınlanacağı saatlerde. Tabii Barçın'ın da özellikle vurguladığı gibi Bülent Keneş'in iadesinin yargı tarafından reddedilmesinden sonra akabinde yapılan bu ziyaret önemli ve bize gelecekte hem İsveç'in NATO üyeliğinin nasıl işleyeceği, Türkiye'ye ne tür mesajlar verileceği ve ilerleyen dönemde ne bekleyeceğimize dair önemli mesajlar içerecek bir toplantı, görüşme, bir gün olacaktır. Bir başka önemli gelişme de Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşın 10. ayına gireceğiz ayın 24'ü itibarıyla. 10 aydır Avrupa'nın göbeğinde bir savaş devam ediyor. Bu savaş manşetlerde giderek daha az yer alsa da aslında her gün önemli gelişmeler oluyor, her gün insani felaketler yaşanıyor. Özellikle Rusya'nın saldırılarını Ukrayna'nın sivil altyapısına yoğunlaştırmasıyla Ukrayna'nın ciddi bir bölümü karanlık içinde ısınamıyor. Bildiğiniz gibi ülkemizin kuzeyinde bulunan iki ülkede kış çok çetin geçiyor. Dolayısıyla Ukrayna-Rusya savaşı tüm hızıyla gelişmelere ve maalesef felaketlere sahne olmaya devam ediyor. Bu da tabii ki gündemimizde kalması gereken bir konu. Bir perşembe günü daha dış politikayla içli dışlı da ben Metin Kaan Kurtuluş, Barçın Yinanç'la birlikte dış politikayı konuştuk. İçeriye nasıl yansıdığına baktık ve dünyadaki gelişmeleri Türkiye'nin bakış açısı, Türkiye penceresinden ele almaya çalıştık. Bizimle olduğunuz için teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi haftalar.